Evet, İpek ve annesi filmi izlemeye on otuzda başlamış. Film ise seksen dakika sürmüştür. Hadi bakalım kaçta bitmiş, birlikte bulalım. Filmimizin başlama süresi olan on otuza seksen dakikayı eklersek çıkış saatimizi bulabiliriz. Evet, on otuza seksen dakikayı ekleyeceğiz. Şimdi noktadan önceki kısım saat kısmı, burası dakika kısmı. seksen dakikayı dakika kısmına yazıyorum ve toplama işlemini yapıyorum. sıfır, on bir, nokta. Yani dakikaları ayrı topluyorum, saatleri ayrı topluyorum. Buradaki saat olmadığı için onu direkt aşağıya indiriyorum. Şimdi bu yüz onu böyle bu şekilde bırakmayacağız. Ne yapıyoruz? Bunun içerisindeki saati alıp onun üzerine eklememiz gerekiyor. yüz onun içerisinde evet altmış dakika e, aldık. Geriye elli dakika kalacak. altmış dakikayı alıp hop onun üzerine koyacağız. Burası on bir olacak. Burada da kalan elli. Yani İpek ve annesinin çıkış saati on bir elli olacak.